Bazen gezegenimiz evrenin tımarhanesi mi diye düşünmeden edemiyorum. Bir insanı tanımak için neyi gülünç bulduğundan daha iyi bir gösterge olamaz. Davranış, herkesin kendi yüzünü gösterdiği bir aynadır. Kendine ait küçük bir ev ve karakterli bir eş, dünyanın tüm altın ve incilerine bedeldir. En güzel etki, iki benzer ruhun birbirine yaptığı etkidir. Çiçeğin dikeni var diye üzüleceğimize, dikenin çiçeği var diye sevinelim. Tedirginlik ve endişe zeki insanlara özgüdür. Bir aptalın endişelendiğini göremezsiniz. İnsan yaşamı boyunca bir kişiyi sever. Önceki ve sonrakiler birer arayış, kaçış ya da aldanıştır. Dünya hassas kalpler için bir cehennemdir.